Eyvah dedim, dökülmeye başlıyor. Keşke öyle konuşmasaydım.
Bu abi. Bende öyle bir saç vardı ki. Döküldü. Düz bir saç, kullanımı zor bir saç. Bu sefer biraz daha bir değişiklik yapalım mı? Ercan abi hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Nasıl yapalım abi?
Abi her zamanki gibi kısaltalım.
Hı hı.
Üstler arkaya doğru uzun kalabilir. Sakal da kirli sakal olarak hani kısaltabiliriz sakalı.
Tamam. Bu sefer biraz daha bir değişiklik yapalım mı?
Olur. Nasıl yapalım?
Yani şöyle. Normalde her tarafı kısa yapıyoruz. Önleri az bir şey uzun bırakıyorduk.
Hı hı.
Bu sefer diyorum ki abi önleri arkalarla eşit seviyede yapalım.
Evet. Olur.
Ama bunun için şey kullanman lazım. Şekillendirici kullanman lazım.
Tamam.
Şekillendiriciye ihtiyacımız olacak. Şöyle yapabiliriz. Her zamanki yaptığımız kısalık, önlerin kısalığını düşün yine.
Hı hı.
Ama her zamankinden bir tık daha kısa ama arkaya doğru aynı yine. Önlerle arkalar.
Tamam.
Sen sadece ön tarafa şekil veriyordun. Benim yapacağım modelde her tarafa şekil vereceğiz. Ama yine kısa bir model olacak.
Tamam. Tamam. Olur. Olur. Deneyelim. Olur.
Tamam. Şimdi düz bir saç, kullanımı zor bir saç. Ama bu sefer biraz daha kullanacağız. Biraz daha uzun bırakıp.
Her zamanki yaptığımızda şu kısmı ezip ön tarafı ön plana çıkartıyorduk.
Hı hı.
Şimdi daha eşit gidecek ön tarafla arka taraf.
Saçlarında maşallah var.
Değil mi?
<clears throat> Saç dökülmez.
Bir maşallah diyelim de gene de.
Maşallah.
<laughs> Tek bir maşallah.
Ama o dökülme olayı sık saçlarda ben yıllardır bu işi yapıyorum. Hep onu duyuyorum. Yani kel kalan müşterilerim mesela %80'i şöyle söylüyor abi. Bende öyle bir saç vardı ki döküldü. Yani saçım inceydi, zaten seyrekti. Döküldü gitti zaten. Olayı yok. Yani hep böyle sık saçlılarda bir kellik durumu daha çok oluyor. İnce telli zayıf saçlar herhalde zayıf demeyeyim ama ince telli seyrek saçlar daha mı güçlü oluyor acaba?
Bilmiyorum da.
Ya da
Uzmanı sensin diyorsun.
Evet, ağzından yel alsın diyelim.
evet.
Bir de kaç yaşlarında başlıyor bu dökülme onları?
Buradan saçı olanlara duyurulur.
Evet. 35 yaşına kadar genetik dökülme var. 35 yaşından sonra işte yaşlılığa bağlı, beslenmeye bağlı falan gibi. Sen 35'i geçtin.
Evet.
Sana genetik olay bitti abi. Evet, şu an güzel bir uzunluktayız.
Bu kullanımı zor dedin ya, onun sıkıntısını hani yaşıyorum.
Hı.
Hani eskiden üniversitede sağda solda arkadaşlar şey derdi ya işte dediğim gibi genetik şeyde dökülenler böyle çok söylenirlerdi. Aa, saçım dökülüyor, şöyle oluyor, böyle oluyor falan. Ben de aman ne derdi biliyorsunuz, ne olacak sanki saç dediğindeki sürekli uğraşıyorum işte bilmem ne. Hani bıktım şeyinde cevap veriyordum. Bir ara bir rahatsızlık oldu, bir şey oldu. Tam kafamın arkasında bir yer açılır gibi oldu. Hani elimi sadece elimi atınca geliyor yani.
Hı.
Bakıyorum aynada bir şey diyor. Böyle bir şey kendimden geçtim. <laughs> Ya dökme, eyvah dedim, dökmeye başlıyor.
Allah dökülüyor.
Keşke öyle konuşmasaydım.
Bu üniversite zamanı diyorsun değil mi? O zaman
Evet, yani daha doğrusu aslında üniversite değil. Bundan bir 17-20 yıl önce falan. Yani üniversite bitmiş işte yeni yeni işe başlıyoruz falan o dönemler.
bu sefer tıraşa üstlerden başladım çünkü üstlerde netliğe oturtturduğumuz zaman uzunluğu, istediğimiz uzunluğu yanları ona göre kısaltmak için. Bir de şunu da yapmak istiyoruz Ercan abi. Tanımadığımız birisini çevirip ikna edip
İlk denememiz.
tıraş yapmak.
İlk denememiz olmadı.
İlk denememiz olmadı, evet. Kar yağıyordu dışarıda pazar sabahı.
Ne? İlk denememiz? Anlamadım.
İlk bir denemek için çıktık. Pazar sabahı buluştuk Halil'le.
Ha. Ha.
Tanımadığımız birisini davet edelim dükkana diye.
Ha.
O gün de kar yağıyordu. Pazar sabahıydı.
Hı.
Biz Ali'yle elimizde kamera dolaşıyoruz içeride. Kimse yok ama.
Pazar sabahı kim olursun?
İlk denememiz biraz komedi olur yani.
<laughs>
Evet.
Canım acayip kahve istiyor. Birer kahve daha yapalım mı?
Hı.
Ali? Olur. Evet, kullanmadığımız zaman duruşu böyle olacak Ercan abi.
Hı.
Ama kullandığımız zaman da buraları da kullanmış olacağız. Çok mu kabarık? Değil.
Yok yok.
Hemen göster bakalım. Çok güzel bir uzunluktayız Ercan abi. Ne diyorsun?
Güzel abi. Eline sağlık.
Harika. Sakalı kirli sakal yapalım dedim. Sakalın çok uzun değil zaten. O zaman bir toparlayıp çok kısaltmadan, değil mi?
Olur. Yani. Hı hı.
Tamam. Şöyle bir şey var. Şimdi bıyık ve çene kısmı biraz daha sık.
Hı hı.
Onları eşitleyeyim mi? Yoksa bu tonlarda kalsın toparlayayım mı?
Eşitlemeni tercih ederim ama zor olmayacaksa.
Yok, zor değil. Bir tık sadece öbürlerine nazaran, yanlarına nazaran kısa yapacağım böyle.
Tamam.
Evet, top sakal gibi gözükmesin diye ekstra kısaltıyoruz burayı ama bazen makineyle kısaltmak da işe yaramıyor. O zaman makasla, efile makasıyla şu koyu gördüğünüz yerlerin arasına gireceğiz. Şimdi kompakt duruyor. Genelde çene kısmı daha sık oluyor. O yüzden daha uzun gibi duruyor. Bakacağım. Hiç yaslanmayalım bence abi.
Tamam.
Mola verelim mi? Bir sigara için vereceksin abi.
Olur abi. Şey.
Aslında.